Arkadaşlar bu onun ikinci yarısı. Şerefsizce bir program olduğunu bilmiyordum. Bunun için çok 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 özür dilerim. Şimdi şuraya da iki iksirimi harcayacağım. Şimdi kara iksir zor bulunuyor yani biliyorsun. Bir daha programı da çekmeyeceğim büyük ihtimal. Bundan sonraki saldırıda domuz binicisi saldırısı olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Güzel bir savaştı. Çık bye. Şimdi bu arada köyüm böyle bir köy. Clash of Clans Türkçeden ve mobil oyuncunun şeylerinden baktım. Ee, köy binası yedinin fullken bastım. Aynı zamanda hemen şunları iptal edeyim. Sonra bir full balon saldırısı yaparız. Büyük ihtimal ejder de içine karışır. Ama bundan sonra kesin domuz binici. Ee, size kolay gelsin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Değil, değil tabii ki ya. Bir daha yapacağım.